Hatalarımızın faturasını çocuklarımız çekiyor. Bunun en büyük sebebi de biz çocuklarımızın isteklerinin hepsini ama ihtiyaçlarının pek azını gerçekleştiriyoruz. Ya bu programın sözü bu olsun. Biz çocuklarımızın isteklerinin hemen hemen hepsini gerçekleştiriyoruz ama ihtiyaçlarının pek azını. Ya çocuk istiyor. Çocuk oyuncak ister, çocuk para ister, çocuk yatmak ister, çocuk daha anaokuluna giden çocuğa cep telefonu verirseniz ister, tablet ister, saatlerce bilgisayarın başında oturmak ister, derse girmek istemez, ders dinlemek istemez, sınava hazırlanmak istemez, bakkala gitmek istemez, markete gitmek istemez, evde iş yapmak istemez, yemek yapmak, bulaşık yıkamak, temizlik yapmak istemez, babasının parası var mı yok mu umrunda değildir, en güzel tişörtü ister, ister, ister. Bugün anne baba tamamen kendini çocuğun bütün isteklerini yerine getirmeye mecbur bir konumda hissediyor. Oysa onun istekleri değil. Bizim de çocukluğumuzda çok isteklerimiz vardı. Ama dönüp baktığımızda 100 isteğimizin 3 tanesi ya gerçekleşmiştir ya gerçekleşmemiştir. Ama o dönemde bizim ihtiyacımız olanları anne ve babalarımız bize verdi.